Aa ben ne lan? Pardon pardon pardon. Vallahi yanlışlıkla yaptım. Ben değildim dan ediyordum ha hocam. Bir dakika durun ya atmayın istek bir dakika durun yanlış yaptım dur. amcam sakin ya yanlışlıkla yaptım. <laughs> Herkes aynı şey oğlum. <laughs> Şu an herkes yazıyor. <laughs> bir dakika dur yine takımı kaptanı benim. Dur oğlum benim konuşmayı tutmayın bir dakika dur. Ha başkasının şeyiyle yazmayın arkadaşlar. Başkasının adını kullanmayın. Alma ne olur ben alacaktım Dainey'i lütfen alma ya. Aa o da gitti barley aldım. Aga ben hiçbir istediğim karakteri seçemiyorum nasıl olacak? Vallahi sıkıntılılar ya. Abi ben istediğim hiçbir karakter alamıyorum ama canım sıkıldı ya.

Ustam nasıl gidiyor demiş. İyi kanka nasıl gitsin, senin nasıl gidiyor? Tabi tabi her yerde mic alır hiç affetmem.

<gülüyor> <gülüyor> ya alacağım ya. с <laughs> <I go back. gülüyor> Фонтанчик с вся жизнь тебя мимо здесь климом мечены, приговоренные по жизням. Если в наказании сила не будет за стенами теми покоя с миром, покажу чип вода, фонтане сельфину, покажу чип вода, в фонтане сердце, фонтане, фонтане зельфин. Gel gel. Senin Allah belanı verecek ya. <laughs> Boş kare atacaktım az önce verseydim. Allah belanı ver. Ota basma. bari ota basma lan. Yok maç bitti. Bari gol atsınlar ya. Yenilelim bari tamam.